Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bazen bir videolar gelmiyor. Sıkıntı etmeyin ama inşallah video gelmeye devam edecek. Arkadaşlar görevlerim bayağı var. Ama ben bunları yapmayacağım. Neden yapmayacağım? Ben bunu bitirmek istiyorum yani. Diğer sezon geldiği gün tam olarak şey yapmak istiyorum. Ne denir ona? Yani direkt 30'a falan böyle çıkmayı düşünüyorum ama zaten 3 gün kaldı. Bence olmayacak düşünüyorum. Arkadaşlar yarın da şu büyük bir maç kazan büyük oyun moduna savaş modu var. Onu da yarın yapacağız. Arkadaşlar bugün saat 6-7 gibi fark etmez. Yani siz 6.30 gibi Non Live'a gelin. Non Live'da canlı yayında olacağız. Bu arada arkadaşlar burada bana soru çıktı. Size gösterdim bilmiyorum ama soru çıktı. Daha doğrusu hatırlamıyorum. Fırtınalı şehir. Burada soru aşırı iyi olmayabilir. Ama yine de bir oynayalım. Arkadaşlar akşam deli gibi kupa kasacağız. Kasabildiğimiz kadar 500 falan kasacağız galiba, bilmiyorum. Ama bir saat yapacağımız için biraz sıkıntılı olabilir. Yılmaz Sprout geldi. Arkadaşlar şimdi klasik olarak girayla kasacağız galiba. Ama ben 6.30-7 gibi açacağım yani normal canlı yayınımı. Her gün de böyle. Gel buraya gel. Allah. Arkadaşlar kendimi 13.000 kupa yapacağım. Yani böyle bir ay boyunca böyle saat 6.30-7 gibi hep normalde canlı yayın açacağız. Burada Mike'ın ne iş var ya? Şşş, git bay bay. Şşş. Ana las. Gerçek las. Aga ben hala seviye 1'im ya. Bizimki orada sıkıştı. Sprout ne yapmaya çalışıyorsun kanka? Çek ben onları. Oo, arkadaşlar çok kötü kaybettik. Arkadaşlar burada tek hesaplaşmada oynamam gerekiyor hep. Şimdi o görevi yapmayacağım. Bir bakalım şimdi hangi ne seçsek arkadaşlar. İlk Colette seçelim. Şimdi de Colette deneyelim şansımızı. Bu arada arkadaşlar Kaptan Carl alamayanlar için bir tane çikolata Carl gelmiş. Ben ona çikolata Carl diyorum. Çikolata Kaptan Carl. Çikolata çikolata çikolata. Buralar dur. İnternet kastı. Şöyle sana bir vur. Vuracağım. İşte bu.
Gelme gelme. Pem teyze git git git. Gelme gelme bana gelme. Gelme. Abi bak dalıyorlar beni öldürmek için ya. Olsun, güzel kaçtım. Of, oh, güzel vurdum, aldım. Abi Edgar yenemem ki. Bir de arkadaşlar Edgar'la bu sevgiliymiş. Burak abi kim kime sevgili ya? Bunların hepsi hikaye. Arkadaşlar bu da Max'e deneyelim. Aa, dur size şeyi göstermeyi unuttum. Aa, Anka Kuro da gelmiş. Serseri Mortis falan var dükkanda. Bakın Akıncı Bo gelmiş arkadaşlar. 29 şeylerinde bakın. Karanlık taraf karmış bunun adı. Ben buna çikolata kar diyeceğim. Çikolata Kaptan Karl. Arkadaşlar Kaptan Karl alamayanlarınız varsa 10 yıldız pointine bunu alabilirler ve çok güzel bir skin. Yani ben almayı düşünüyorum ama bayağı bir sonunda almayı düşünüyorum. Allah. Yani arkadaşlar bazı bir şey yok. Bir kere bir tane de video bitmeden önce bir tane de size bir tane şey göstereceğim. Deney göstereceğim. Deney değil aslında ama. Edgar git bak. Ay cin. Ana ikimiz de öldük. Aga ben yedinciyim büyük ihtimalle ya. Dedim yedinci. Cin ne yaptın? Beğendin mi yaptığını? Oo, adam ajan koltuğu almış ben. Bay bay kanka, bay bay. Bay bay. Uf. Güzel aldım koltuğu. Adam beni alırım diye geldi, ben nasıl kanka. Alamaz. Ana ne oldu lan? İşte arkadaşlar şu Max'in bug'ı da kötü ya. Şşş. Barley misin değil misin bilmem. Kaçarım ben baba. Babuş kaçar. Kaçarım ben. Ama bu adam da kafa yemiş ya. Hepiniz kafa yemişsiniz. 7 7. 7 7 7. Şşş, çekil çekil. Bu arada arkadaşlar bu kupa kasıyoruz 3. Canlı yeni de kupa kasıyoruz yapacağız. Kupa kasıyoruz güzel bir seri abi ya. Ben seviyorum.
Kaçmam gerekiyor. Bir kere daha vursa tek yiyeceğim. Of. Ha, bu arada sıkıştığım için kaybettim. Gülüyor bir de ya. Bu arada arkadaşlar ben çikolata kaptan Karl'ı daha çok sevdim. Ama söylemiş olayım da. Çikolata kaptan Karl. Ama gelmesi de çok güzel bir şey yani. Giray onu almayı düşünüyor galiba, bilmiyorum. Şş, abi Colt. Ben bir daha koltuğlarımın dibine girmemeye çalışacağım. Gelme ya aga ya, ölüme çıkacak. Sen gelirsen ben sana vuracağım. Of. Güzel öldürdüm. Arkadaşlar vs atmak isteyen var mı? Canlı yayına gireceğimiz zaman vs atacağız. Belki ama onu da yani kupa kasıyoruz videosu çekeceğiz. Belki ara falan kalırsam yani yaparız. Bu arada arkadaşlar bugün bu canlı yayında ilk önce şey yapacağız. Yani kupa kasacağız. Öyle yapacağız. Canlı yayına gelirseniz çok sevinirim. Şş, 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 gelme, sakin sakin. Cin ya. Cin bizim kaderimi bozacak. Allah dönemedim. Öyle bir kastık ki. Ay. Tek yiyeceğim. Orti lan orti orti. Orti. Oğlum bunlar takım değil ki ya. Oğlum senin içinden geçeceğim ben ama. Şurada tek başıma kaldım lan.
O yanıma geldi mi? Belki alabilirim onu ama. Zaten arkadaşlar. Ve birincilik. Arkadaşlar var ya uzun sürüyor ha maçları kazanmak. 68 geldi. Aa yeni bir şey gelmiş. Aa Karla 9 yükmen yok et. Arkadaşlar bu arada ben neden bunu yapıyorum? Durun hemen şuradan. Şuraya girelim. Arkadaşlar bunlar çünkü yani kayboluyor bunlar. O şeydeki görevler gibi kalmıyor. O yüzden bunu yapıyorum. Ana bu harita hatırlayanınız vardır. Çok güzel bir harita. Ben bu haritanın gelmesini istiyorum. Ben gerçekten bu haritanın gelmesini istiyorum ya. Aa, nani Allah. Juju gol attı. Juju. Adam şey almış bildiğin ya. Abi ulti sıktı mı adam dayanamıyor işte. Çok güzel bir şey. Ya oğlum savaş topunda ya düşman diyor yok ediyormuş ya. Olsun yapın nasıl bizim sadece 9 düşman yok etmemiz gerekiyor. Değil mi yani? Hem daha iyi olur şeyde olduğu gibi. Görevi yarısını yaparım. O zaman daha kolay yaparız. Çok güzel. Gel la buraya. Bebe gel buraya bebe. Allah. Eski Bela Zeynep gol atmış. Peki zeki misin? Velet. Abi tek attım. Bu arada benim uçak kaçağı var. Niye kullanmıyorum onu da bilmiyorum. Adamın kafası gitmiş. Ya abi bu adam ben anne çok gıcık oldum ya. Hadi benim killerimi alıyor ikide bir. Bu arada bayağı şey geliyor. Adı neydi onun, jeton geliyor. Pambulenci gel, pambulenci, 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 pambulenci. Ana Zeki Bala Zeynep geri geldi. Allah öldük.
Şşş. Birader. O. 1-1. Oo tamam, güzel öldürdüm adamları. Çok iyi. Bu arada biraz Zeynep yine gelmiş ha. Adam gelebildiği kadar geliyor bildiğin ya. Son bir kişi daha öldürsek güzel olacak. Aga ben bunları nasıl öldüreyim ya? Ben karla mı kar? İyiyim ben. Şş, şş. Tavşan peyni, tavşan peyni. Tamam, görev tamamlandı gençler. Gönder kanka. Kanka şuraya gönder ya. Bana illa bana mı bastırmamak zorundasın? Tamam. York. Ke. Yine de adamları yine öldürmeye devam edelim. Şşş. Allah! 26 canı kaldı be. O be yıldım doyuyor. Ha tamam, maç bitti. Abi 80 geldi zaten. Bunu zaten Allah'ım ya. Açayım da bakalım bir şey çıkmayacaktır. Bakın kaç 96 altın. Yok artık. Yok artık. Kardeşim yok artık. Bu arada arkadaşlar canlı yayın 30 gün değil yani 2 ay boyunca gelirsiniz. Buraya pes alacağım ve ardından yani bilmiyorum bir kişiye birkaç kişiye de hediye edebilirim belki. Ama o da belki. Gelirsiniz ama aşırı çok sevineceğimi söyleyeyim. Bap bap ba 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 bap bap ba. <laughs> Taraya bak nasıl döndürüyor ya. Şu Bibi'nin kostümü Kahraman Bibi efsane ya. Bu arada arkadaşlar bir tane bug var Kahraman Bibi'de ama değişik bir bug. Yani çok da güzel değil. Bir de biz isterse Mortis'in bug'ını göstereceğim. Ama öyle yani isterse Mortis almak gibi bir şey değil. Bakın bakın baksanıza böyle dışarı falan atabiliyor gibi. Gördünüz mü? Baksanıza. Senin yere doğru ateş ettirebiliyorsunuz.
Bu arada Bibi'nin surat şeyi de değişmiş. Herkes öğrenmiştir ama yine de göstereyim. Nerede Bibi? Ha, burada bakın. Sinirli, sonra mutlu oluyor. Bir daha göstereyim. Bakın sinirli oluyor. Mutlu oluyor. Evet arkadaşlar, Furkan'la geldim. Şimdi ben bir şeye bakıyorum. Yürüyüşü aşırı güzel. Bakın arkadaşlar Mortis'e bakın. Serseri Mortis'e bakın. Gördünüz mü? Bu bug'ı ben şu an dünyada ilk ben buldum. Sanırsam. Evet, Türkiye'de ilk ben bulmuşumdur yani. Hiç kimse böyle bug'larla hiç uğraşmaz. Şuraya ne yazdın? Selam kankan. Arkadaşlar bugün videonun sonuna gelelim. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız bildiğiniz gibi kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve like'a atarsanız arkadaşlar 100 izlenme yapalım şunu ya. 100 izlenme yapalım ya. Bir tane videomuz 100 izlenme yapalım bakın. 100 izlenme yapalım şu videoyu ama ya. Bu değil bu arada. Ha. Bu şu an bu çektiğim video değil. Giray 11 kupa oldu videosunu hemen yapın. Hemen. Onu hemen 100 yapalım. Hadi görüşürüz. Çabuk yapın onu.